Herkese selam arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sesi biraz alayım. Şöyle iyiyim. Geçenki yaptığım full önünde oyunun sesi fazla düşmüş. Benim sesim ise biraz az düştüğü için bazı dediğim kelimeler anlaşılmamış. O yüzden bu saatten sonra biraz daha dikkat edin. Şunu kapatayım. Keyifler yerindedir umarım. Bugünkü videomuzun amacı STB 1. 4 maçımız var. 4'e tamamen STB 1 ile alakalı. İlk maçta biraz tanktan bahsedeceğim. Tankı niye kasmalıyız? Tankın diğer medlere karşı olan üstünlükleri ve dezavantajları neler? Yeni başlayan oyuncular alabileceği bir tank mı? Bunlar hakkında biraz konuşacağız ilk maçta. Geri kalan maçlarda ise biraz daha maçlardan bahsedelim. Şimdi direkt bir tankın neyi var? Yani tank bize ne sunuyor? Ya? Ben bu tankı kasıyorum kardeşim. Bak ben bu tankın işkencesini çektim ki serisi işkencedir. <laughs> Özellikle Type 61'i oynayanlar bilir. Ya işkence değil de aşırı yani. Benim gibi ya da kendime örnek vermeyeyim. Sonra egoist falan <laughs> dersiniz. İyi oyuncuysanız çok sıkıntı çekmezsiniz ama iyi oyuncu olsanız bile sıkılacaksınız yani tankın serisinden. Ama zaten iyi bir oyuncu değilseniz zaten kasmayın arkadaşlar. Şunu net bir şekilde söyleyeyim. Maçın başında söyleyeyim hatta. Yani videonun başında. İlk yeni oyuncuların alabileceği bir tank değil arkadaşlar. Yani yeni oyunculara hadi diyelim serisini bitirdiğim bir şekilde oynayışı da zor. Gerçekten yani oynayışı da zor bu tankın. Öyle kolay kolay herkesin oynayabileceği bir tank değil. Herkesin demeye çıkarabileceği bir tank değil. Bir eğerlem değil bu arkadaşlar. Şu eğerlemi de düzgün söylesem abi, böyle yamuk söylüyorum. <laughs> Eğerlem. Düz eğerlem değil yani bu. Ama eğer oyunu bilmişseniz, gerçekten oyunu çözmüşseniz çok çok zevk alacağınız bir tank arkadaşlar. Yeni başlayan konusunu atladığımıza göre tankın avantajlarından bahsedeyim. Tankın bize sunduğu arkadaşlar 11 derecelik top alçalışı ve bu 11 derecelik top alçalışının yanında çok güzel bir taret zırhı. Ki çok güzel değil aslına bakarsan taret zırhı. Çünkü hem golda geçtiğinde taret yanından yiyebiliyor hem de direkt kupolasından yiyor. Ama bu sahnenin amına koyayım bu arada. <laughs> Bu sahnenin amına koyayım. Ya herif her attığını deldi. Ama arkadaşlar adam Kara 45T şarjörlü olduğu için büyük ihtimalle kalibre almış. Kalibre aldığı için golda geçmiş. Büyük ihtimalle hem gold atıyor. Gerçi gold atsa sesi gelirdi. Gold atmıyor büyük ihtimalle de. Yani AP ile bile delebilecek bir delebilirsiniz yani bunu. Kalibreyi kullanıyorsunuz hele bir de yani. Her türlü delersiniz. Ama bu sahneye aldanmayın arkadaşlar. Herkes sizi böyle delemeyecek. Hatta sizi inceleyenler olacak. Böyle adam geliyor bana karşıma dakikalarca bakıyor ya. Sabit duruyorum. Normalde sabit durmuyorum bu tankta tabii de. Sabit duruyorum adama karşı. Yeter artık delme. Allah belanı versin senin gibi tankın da ya. <laughs> Dele dele bitirdi tankı ya. Neyse.
Yani her tank bu tankı delemeyecek arkadaşlar. Hep delinmeyeceksiniz. O yüzden bu sahneye aldanmayın. Burada topukluyorum bu arada. Gidip grillin yanına saklanacağım. Herif orada bütün maç yattı. Allah bilir 2-3 atış bile yapmıştır maksimum yani. En fazla 2-3 atış yapmıştır. Neyse. Dediğim gibi bize güzel bir taret sunuyor ve 11 derece top alçalışı sunuyor. Ve tareti küçük olduğu için, tareti siktir et, direkt tank küçük <laughs> olduğu için tank harbiden çok küçük bir tank. Yani sanırsın light ama med. Bu kadar küçük olması sebebiyle tutturamıyorlar genelde. Yani hele ki arada mesafe varsa, dibinde değilseniz imkanı yok gibi bir şey yani size tutturmalarının. Bunun yanında bize sunduğu dezavantajları neler diğer medlere göre? Hızı arkadaşlar 52 kilometre gidiyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, ELM 60 gidiyor. VZ101 55 miydi? 58 miydi? 55 miydi? Öyle bir şeydi. Leopard 1'i saymıyorum. 65 gidiyor. TVP 60 gidiyor. <laughs> Yani diğer medlere baktığımızda medlere göre biraz yavaş gidiyor. Tamam, bir M48'den daha hızlı ama diğer medlere göre daha yavaş. Mesela bir T60K'ya bakıyorsun. T60 ya. Yine yanlış söyledim galiba. <laughs> Kendim söyleyince hissetmiyorum ama oyunda söyleyince hissediyorum. Bir T62'ye kadar hızlı değil ya da bir 140 kadar hiç hızlı değil. Ama hızlı değil derken maksimum hız bakımından hareketsiz demiyorum, bakın hızlı değil diyorum. Tankın hareketliliği, hızlanması iyi aslına bakarsan. M48 kadar iyi değil. Ki olmaması lazım. Zaten M48 üzerine başka bir şeyde gireceğim. İkinci maça geçelim. Normalde maçı anlatacağım ama bir iki dakika daha anlatayım şu olayı. Çünkü M48 olayı daha M48 M40 yavaş konuş, düzgün konuş. M48 olayı da var. Bak ne kadar güzel değil mi ya? Yavaş konuşunca söyleyebiliyorsun. Niye hızlı söylüyorsun ki? Spiker misin lan sen? <laughs> Harbiden kendime kızıyorum bazen böyle. Hızlı konuştuğum için konuşamıyorum. Hızlı konuşamadığım için konuşamıyorum. <laughs> Bence daha mantıklı oldu. Ne diyordum lan? Evet, hız bakımından hızlanması güzel ama maksimum hız bakımından sınırlı arkadaşlar. 52 kilometre. Dezavantaj olarak sayacağım tabii ki de. Dezavantaj olarak sayacağım başka bir şey var. Tankın yani kış tarafından, göt tarafından tareti eğilmiyor arkadaşlar. Çünkü görüyorsunuz motoru biraz büyük. <laughs> Motoru biraz büyük olduğu için oradan top eğilmiyor. Yani adama kaçarken arkanızda vuramazsınız adama. Top hiç eğilmiyor yani. Direkt havaya kalkıyor, böyle dikiliyor. Başka dezavantaj olarak ne söyleyebilirim? Yani nişan alma dağılım konusunda çok sıkıntı. Nişan alma konusunda özellikle beni biraz bekletiyor ama bazen gerçekten. Yani nişan alma konusunda biraz beklediklerim oluyor. Sanki biraz daha diğer medlere göre bir tık daha kötü gibime geldi ama o kadar ağır bir şey yani. Klasik bir med nişan alması ve dağılımına sahip. Tabi seçtiğiniz gereçe göre, seçtiğimiz donanıma göre değişebilecek bir şey bu.
M48 oyuna gelecek olursak arkadaşlar. Şimdi bu tank genelde M48'le karşılaştırılır. Çünkü şimdi T62 ile karşılaştıramazsınız. T62 7 derecelik top alçalışı var. Bunun 11 derece yani. T62 ve taret zırhı daha iyi yani. Taret zırhı bakımından da M48'e daha yakın. Şimdi M48'e bakıyorsun. Maksimum'u daha iyi. Bu 52, o 48. Direkt 1-0 öne geçti. 11 derecelik top alçalışı var. Bir tarafta 8 derece var. Yani 11 nerede? 8 nerede? 10 olsa anlayacağım. Harbiden anlayacağım. Yani eksi bile yazmam yani. M48'e 10 verseler harbiden anlayacağım. Ama 8 vermişler abi. 8 yeterli değil. Gerçekten M48 gibi bir tank için yeterli değil. M48 Rus medi değil anasını satayım. Niye buna 8 derece veriyorsunuz? Amerikan tankı lan bu. Geçişte de bir E4 gibi bir olay da var tabii. O 6 derece bir Amerikan, 6 derece ile bir Amerikan tankı ama yani garip arkadaşlar, yani Amerikan İngiliz tanklarının 6-5 derecelik top alçalışlarına sahip olmaları aşırı saçma bir olay. Çünkü genelde bu top alçalışlarına Rus, Çin tankları sahip oluyor. Çek tankları, Polonya tankları, bu tanklar sahip oluyor. Yani bir Amerikan tankının, bir İngiliz tankının zaten diğer türlerden ayıran top alçalışlarıdır genelde. Tabii İngiliz tanklarında bir de bir H delişi olayı var ama tabii onu karşılaştırmıyorum şimdi. Ona bir İngiliz tankı videosu yaparım zaten. Onda konuşuruz. Neyse, söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar. Yani M48 mi bu olaya kesinlikle bu derim. Yani M48'e göre çok çok daha üstün bir tank. Tabii işin gövde zırhı bakımına baktığımızda tam M48'in de gövde zırhı çok iyi değil ama full line videosunu izlediyseniz M48'de söylemiştim yani. M48'in gövde zırhı bir ELM değil ama yine de duruma göre sektirebilen, duruma göre özellikle böyle açısı maçısı denk geldiğinde hareketliyseniz ve ön altınızı falan görmediği durumlarda hareketli olduğunuz durumlarda özellikle sektireceksiniz. Bir de bu tankta bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Mutlaka gereçlerde alet kutusuna alın. Donanımlardan da mürettebat hasar alma ihtimalini azaltan var ya, onu seçin arkadaşlar. Tankın kıçına mermi atıyorlar, ammosu gidiyor. <laughs> Bakın bu söylediğime direkt denk geldi. Paletine atıyorlar, ammosu gidiyor. Kupolayı atıyorlar, amma gidiyor anasını satayım. Yani tankın neresine atarlarsa atsın amma gidiyor. Böyle bir tank olunca tabii mutlaka ikinci kiti kullanın. Ben ikinci kiti kullanmadım galiba bu maçta ama sonradan değiştirdim galiba. Değiştirmemiş de olabilirim ama değiştirmediyseniz maçı oyuna girdiğimde değiştireceğim. Mutlaka iki yardım kiti kullanın. Bu maçı da bitirdik. 2 almışız. Biri bana bir de bir teşekkür ne lan bu? Tepki miydi galiba? Tepki atmış. Takımdan çok da bir şey yapan yok. Maçı çevirmişiz. Neyse. Bir sonraki maça geçelim o zaman. Orada konuşmaya devam edelim. Evet. 3. maçımızdayız. Ne diyordum? Evet. Tankın ciddi anda yani. Diyorlar ya E5'in M5'in ammosu kolay gidiyor. 215B'nin ammosu kolay gidiyor. Bunun yanında halt yemişler. Gerçekten yani.
Gerçekten ben çok fazla gerçekten dedim. <laughs> Sorry. Özür dilerim. Bu kadar ammo yiyen bir tank görmedim ya. Ya ben E5'te 215B'de bu kadar ammo yemedim. Gerçekten. Ammo yemedim de ammo yemiyorum. Rakyim yani. Patlamıyor tank. Ama hasar alıyor. Ki daha kötü aslında bakarsan yani. 9 tane dolduracağım öldürün beni daha iyi anasını satayım. Yani bir medde 9 tane dolduracaksam öldür beni daha iyi. En azından sinirlenmem yani. Neyse, anlatacaklarım bu kadar. Maça dönelim şimdi. Şimdi burada spot noktasına geldim. İki maça heba ettik ama geri kalan iki maçı anlatalım. Bu spot noktasını kullanabilirsiniz. Hem şehirden ortaya geçenleri spotlayabilirsiniz. Hem de oradan ağırlar falan geliyor mu, medler geliyor mu? Tabii medleri, özellikle light'ları spotlamak istiyorsanız biraz daha hızlı bir tank olmanız lazım. Yani bir Leopard'dır, Vickers Light'tır, Behçet'tir, bunları spotlamak için bunlar olmanız <laughs> lazım. Bunları spotlamak için bunlar olmanız lazım. Güzel bir eşleşme oldu. Şimdi adamların iki ağırı sağdan gelmişler. Gördüğüm kadarıyla. Bir tane ağırları yok. Ben göremedim. İki ağırları sağda spotlandı. Bir tane ağırları da buraya gelmiş. Şu an nerede? Sol tarafa geçmiş. 50B. Oraya 50B çıkartmak da <laughs> ayrı bir olay yani. Çünkü oraya bütün tiller görüyor. Bir de 50B çıkarırsanız bütün tiller böyle ağzı açık size bakıyor böyle. <laughs> Çünkü nereye atarlarsa yani nereye atarlarsa atsınlar delecekleri için sizi direkt size bakarlar böyle. Hiç bakmazlar medmiş falanmış yani. Siz daha büyük, daha böyle etli butlu bir hedefsiniz onlar için. O yüzden buraya 50B falan çıkartmayın. Eğer arkada TD falan varsa çok fazla. Daha bizim TD'lerin Rus vodkasında olduğunu düşünecek olursak yani. Orada artık kumar mı çeviriyorlar, ne yapıyorlar <laughs> bilmiyorum. Hatta orada bir tane light'ımız da var yani. Onlar herhalde orada bir kağıt oyunu falan oynuyorlar. Anlamış değilim yani. TD'yi anladım. Bizim light'ımız ne arıyor orada? Bir de bir tane mermi yedim. Minotauro'nun mermisiydi. O yüzden direkt sakladım kendimi. Bir tane gelmeyecekti çünkü. 2-3 tane gelecekti. Galiba tam spotumu geçmeden çıktım ama çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Zaten bana bakmıyormuş. M60'ı da indirdi bizim Süper Conqueror. Süper Conqueror'un buraya gelmesi bence iyi oldu. Hatta Süper Conqueror buraya gelmese de belki medleri temizleyemeyebilirdik. Ki bir tanesi kaçmış gerçi adamlardan ama hangisi Behçet olmuş galiba, aynen. Behçet kaçmış da niye kaçmış ya? <laughs> Ölmeye gitti tekrar oraya. <laughs> Adam güya kaçtı ama gitti bizim base'e girdi. Direkt base'e girmesi beni birazcık garipsedim. Bu arada şunu söyleyeyim. Özellikle yavaş medlerde STB'dir, M48'dir. Yavaş değil de bu tanklar hantal oldu demiyorum. Yani diğer medlere göre yavaş. Yani bir Leopard 65, bir Vickers 65. Yani onlar gibi hızlı olmayan tanklarda özellikle kalibre kullanıyorum. Biraz daha hız olmayıp zırh olan tanklarda kalibre kullanıyorum. T-62A'dır, VS-121'dir. Yani kendini seçin artık yani. Ama böyle zırhıyla değil de hızıyla ön plana çıkan Leopard, Vickers, Behçet, zaten şarjörü zaten direkt şey kullanın, kalibre kullanın da.
Bu tanklarda özellikle ben kalibre kullanıyorum. Daha fazla iş yaptığını söyleyebilirim. Özellikle E100'leri M100'leri taretten delebiliyorsunuz. Type'ları falan gövdesinden delebiliyorsunuz direkt. Bu mermi de abi yani anlamıyorum. Bazen tankın update gelmiş şu an. Update falan yapmıyorum şu an. <laughs> Defol git. Sonra bakarım update'e. Tankın mermisi yer çekimine karşı koyamıyor bazen. Ve beni çok sinir ediyor yani. Yer çekimine karşı koyamayan mermi mi olur? Video başlığı yapılır aslında bakarsın ama neyse. Videonun konusu o değil. O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi adama H atmaya karar verdim. Adamı gold'da delemeyince. <laughs> Çünkü kendini öyle bir sakladı ki şerefsiz. Soldan da yemiyor, sağdan da yemiyor ama kalibrenin güzelliğini gördünüz. Ben kalibre kullanmasam o kadar rahat delemeyecektim. Ama adamı çekmeyi başardım. Hızlı tanklarda niye kullanmıyorum bu arada? Çünkü adı üstünde hızlı yani. Adam ben 2 dakikada arkasına geçip bunu yine çekerim yani. Niye DPM'imden kısayım? O misal olduğu için o yüzden yapmıyorum. Ki zaten genelde hızlı mediumlarla kafa kafaya girmediğim için genelde bu zırhlı mediumlar biraz daha kafa kafaya girerim yani. Kafa kafaya deyince gidip bir ağır tanka basın demiyorum. Yani bir ağır tank gördüğümde siktir olup gitmek yerine birazcık daha karşısında durabilirim. <laughs> O misal. Çok küfür mü kullanıyorum acaba ya? Yazarsınız onu, çok küfür kullanıyorsam biraz azaltırım. Ama yerinde ediyorum ben yani öyle her iki saniyeden bir küfür etmiyorum. Biraz daha yerinde ediyorum. Bu arada o kadar kötü bir pozisyonda kaldım ki bir yanda Behçet, tabii kendi atan bu kötü pozisyon, yavaş konuş. Kötü pozisyonda kalmamın sebebi. Bak <laughs> öyle bir açı verdi. Öyle bir durumdayım ki. Biraz ilerlesem Minotaur çekecek. Biraz geri gitsem Behçet çekecek. Sağ olsun Super Kong bizim ne ya? Behçet'e baskı kurmaya başladı. Adam bizimkine basacaktı ama vazgeçti. Ki tek şarjörde çekebilirdi aslında bakarsan adam bizimkine. Evet, tek şarjörde çekebilirdi. Çok şanssızsa çekemezdi. Bana geldiğini falan sanıyorum. Ki büyük ihtimalle bana geliyor. Bana çekmeye çalışacak. Ama ben onu çektim. Bu arada bu tankın alfası 330 arkadaşlar. 350 değil. M48 videosunda da bahsetmiştim. Yani eğer TRX'teki bütün medlerin sabit 350 alfaya sahip olduğunu düşünüyorsanız yanıldığınızı söyleyebilirim. Ki 330 olmaması bana biraz garip geldi arkadaşlar. Ben bunu 350 sanıyordum. Harbiden 350 sanıyordum da sonradan baktığımda 330 olduğunu gördüm. M48'de hissetmiyorsunuz. 340 ile 350 arasında çok fark olmadığı için ama STB'de birazcık garip geldi. Zaten birçok tankı çekemiyordum. 350 canı kalan tankları falan böyle çekemiyordum bazen. Bu da sinir ediyordu. Kalibre'nin bir de güzelliğini. Bu arada bu maçtan sonra gold'umu arttırdım ben. O kadar az gold almışım ki. <laughs> Bitti. Bak bir de kalibre kullanıyorum, bu kadar gold'um bitti ha. Yani kalibre kullanırken bu kadar gold'um bitti. Kalibre kullanmasam kim bilir batmıştım herhalde. Ki bu kadar damage yapamazdım zaten. Bütün ağırlarında ve tillerinde de kalibre kullanıyorum arkadaşlar. Sadece dediğim gibi hızlı tanklarda.
Hızlı Medlight'larda, zırh olmayan Medlight'larda. Bir de şanslı atmış anasını satayım ya. Ne şansı kanka, ne şansı. Tamam, orada Behçet ve Minotaur arasında kalmam şanstı. <laughs> Oradaki o olay. Ama tamamen şansa dayalı bir oyun yapmadım yani. Kim atmış bana bunu? Minotaur atmış. İlginç. Neyse o zaman son maçımıza geçelim. Evet, son maçımızdayız. Full maça odaklanalım. Artık tank hakkında anlatacağım her şeyimizi anlattık. Rakipte bir tane Behçet var. Başka da bir de VZ101'leri var. Bizim de T100ET'miz var. Bir de Progetto 46'mız var. Yani bizim 3 medimizden onların 2 medi var. Buradan bir hesabı yaptım yani. Dedim ki biz med tarafından eğer medlerimiz gelirse avantajlı çıkabiliriz. Ki bu haritanın sağ tarafı için en uygun olan tank bu arkadaşlar. Çünkü orası biraz daha tepelik, engebeli arazi ve 11 derecelik top alçalışı o kadar işinize yarıyor ki birazdan göreceksiniz ne olacağını. Şimdi takımın gidiğine bakalım. Bizim ağırlarımız klasik ağır tank tarafına gidiyor. Bir tane AFK'mız var mı acaba? Galiba bir tane AFK'mız var. Yok, o da hareket etmeye başladı. O da motorları yaktı. <laughs> O da motorları yaktı. Bir an şey sandım, bizim medler aşağı mı gidiyor lan, ne yapıyor bu gerizekalılar diyecektim. Tamam, yukarı çıktılar sonra. Şimdi ben bizimkiler direkt sola gider. Ben özellikle buraya ilk çıktığımda şu sağ tarafa bakmayı seviyorum. İyi ki seviyormuşum. <laughs> Hemen golda geçtim arkadaşlar. Ön üstüne deldim. Bakın. Açılı olsa da VZ120'nin ön zırhı yine orada, hem ön zırhının az zırhı var VZ120'de, bir az da olsa bir zırh var VZ120'nin ön üstünde. Hem de açılı olsa golda geçtiğimde delebildim. Gold mermi sekmez arkadaşlar. Bunu bilin. Yani gold mermi değil de hit mermi sekmez. APCR'nin gold'u varsa o seker ama hit mermi asla sekmez. Bazen oluyor böyle Wargaming'in sunucularıyla mı alakalı falan sapıtıyor böyle. Hit mermi delmiyor. Hit mermi sekti falan diyor. H mermiye sekti dediği anlar oldu. H mermiye. O Wargaming'in keşke WhatsApp'ı şey yapsın, sustursaydım bildirimlerini video yaparken. Önce update geldi, sonra video bildirim geldi. Neyse. Kaydı durdurmadığı için çok da sıkıntı yok. Şimdi biz burayı hallettik. VZ101'i öldürdük falan. Behçet buraya bakıyor. TZ zaten bayağı can kaybettiği için şu an çok çıkamıyor gariban. Ben de paletini falan alıyorum. Sabit dursun. Bizim TZ'de falan da vursun. Ama adam artık hiç çıkacağı yok gibi görünüyor. Bir çıkacaktık gibi de sonra tekrar geri döndü. Bakın 11 dereceye baksanız arkadaşlar. Şuradan eğiyor topu ya. Bak şuradan ya. Şu engebeye baksanız arkadaşlar. Normalde TRX'teki çoğu tanka şurada topunuz büyük ihtimalle böyle uçta olur yani. Kırmızı hatta yakın olur yani. Yine görürsünüz belki ama kırmızı hatta yakın olur. Burada kırmızı hatta yakın bile değil anasını yani. Daha oradan daha da eğilecek. <laughs> Daha da eğilecek. Yerin dibine girecek mermi yani. Dönüp kendi gıçını vuracak tank yani. O kadar eğiliyor.
268 tabii olayın farkında. Ben buradan mermi çalışıyorum adamlara. Bu arada bayağı 5-6 tane mermi attım, girmedi. Tabii Leopard değiliz abi. Dediğim gibi yani. Nişan alması dağılımı çok kötü değil ama bir Leopard değil bu tam. Nişan boost olmadığı için nişan şeyini boostlayan sarf malzemesi çok da iyi vuramıyoruz uzak mesela. Şu aslında bir E4 var. Ona geri dönüp vurabilirmişim aslında bakarsan. Maçı görmedim onu ya. Birazdan görüyordum sanki ben onu ya. Ben onu çekmiştim hatta. Bir delemedim bu arada ya. İstediğim yere gitmiyor ki. Aslında siyah yere atıyorum ama istediğim yere gitmiyor. Şimdi artık görememeye başladım buradan. Dedim sağ tarafa geçeyim. Burada geçmedim ama şu sağda bir tane tepe var ya arkadaşlar. <laughs> M48 full line'da oraya çıkıp maçı çevirmiştim. Bu arada harbiden ben en iyisi bir şey yapsaymışım ya. Sürekli mesaj geliyor. <laughs> Ne anlatacaktım lan? Ha tamam, buraya geçtik şimdi. Buradan E100'ü vurmaya çalışacağım ama galiba buradan E100'ü hiç göremeyeceğim bu sefer. Göremeyince de direkt ilerlemeye karar verdim. Normalde E100 tepeye çıkmış olsaydı buradan E100'ü çok rahat görürdüm. Ama görememeye başladım. Şu an maç 4-4. Şurada bir tane E4 vardı. Hala orada takılıyor herif. Ben de onu çektim. Şimdi beni işaret. <laughs> Şimdi beni pinlediler. Oğlum yeter lan. Ulan videodan önce kimse yazmıyordu, kimse etmiyordu. Videoya girdim anasını satayım. Herkes yazmaya <laughs> başladı. Neyse. E100'e çalıştım biraz. Bizimkine yardım edeyim. Şimdi de ISD'nin üzerine atlayıp gıçına gıçına demeye çalışacağım. Özellikle motor tarafı olduğu için yanma ihtimali falan da var. ISD aslında bakın şu arka tarafın ikinci paletle üçüncü palet arasından mı yanıyordu? Öyle bir şey vardı. Şu an onunla uğraşmıyorum tabii. Direkt dümdüz atıyorum mermiyi. Zaten mermiler 275 falan çektiğinden tankın alfasının 330 olduğunu anlaması çok zor değil aslında bakarsan. 314 falan çekiyor yani. Çok fazla 400 falan çekmiyor gördüğünüz gibi. Abi sanki bana karşı ya. Harbiden bana karşı ya. Neyse. Şurada 5531 görünüyor ama aslında bakarsan 5900 mü vurdum ben? Kaç vurdum? Bir şeyi saymadı bende. Galiba birini mi yaktım ben acaba, anlamadım. Bir şeyi saymamış ama bir şeyin damage'ini. 5915 vurdum. 1 aldım. Biraz daha vursaydım bir ihtimal asa almış olurdum. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı umarım. Yani bir zahmet atın arkadaşlar. Yani bu kadar sizin için video çıkarıyoruz. Video fikirlerinizi de yorumlara atmayı ne ya? Video fikirlerinizi de yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.